Evet, tecvid ekrana gelsin inşallah. Oradan okuyalım inşallah. Evet. Hafız Muhammed başla bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala'ya hamdü senadan ve Resulina ve dahi aline ve ashabina salatu selamdan malum ola ki harfi met üçtür.
Salatu selamdan sonra malum ola ki.
Malum ola ki harfi met üçtür. Vav, ya, elif. Ama vav ne zaman harfi met olur? Vav sakin olsa, ma kabli mazmum olsa o zaman harfi met olur.
Evet.
Ya ne zaman harfi met olur? Ya sakin olsa, ma kabli meksur olsa o zaman harfi met olur. Ama elif daima sakin olup,
Ama elif ise,
ama elif ise daima sakin olup ma kabli meftuh olmayla cemii zamanda harfi met olur. Ütine gibi. Ve dahi sebebi met ikidir. Hemze sükun. Ama hemze harekesi olan elife diller. Ama sükun demek yani harekesi olmayan harf demektir.
evet şimdi giriş bu bir ön söz gibi, mukaddeme gibi. Önce ne yapıyoruz? Allah'a hamd ediyoruz. Peygamberimize, aline, ashabına salatü selam diye başlıyoruz. Daha evvelden böyle Elif Ba kitaplarının başında Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr diye yazardı. Bunun hadis-i şerif olduğu söyleniyor. Öyle olmazsa bir güzel bir giriştir bu. Ne diyoruz burada? Sadece Kur'an-ı Kerim okumak değil, diğer işlerimiz, ibadetlerimiz için de ne diyoruz? Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ve bu yaptığım işi ibadet olur ya da başka bir şey olur, Kur'an-ı Kerim okulur, olabilir. Zorlaştırma, kolaylaştır, hayırlısı ile neticelendir diye okunurmuş efendim. Aslında bütün kitaplar böyle okunurmuş. Her nedense sonradan Elif Ba cüzlerinin üzerinde yazılı o metin kaldırıldı. Gerekçesi de söylenmedi. Öyle bir giriş de yapmak gerekiyor. Şimdi ben ekrana geleyim. O metinde ne demek istedi? Merhum Muhammed Karabaş deniyor ama aslında Kurrabaş'tır. Kurrabaş güzel okuyanların başı demektir. Cezeri de öyledir.
Pekala, şimdi Allah'a hamdü ve senadan sonra bilin ki diyor, malum ola ki burada aynı zamanda kıymetli izleyenlerimiz Osmanlıca Türkçemize de bir adım oluyor burada. Bu Osmanlıca Türkçesiyle yazılmış bir metindir. Malum ola ki, bilesin ki, bilmen lazım ki diyor. Harf met 3'tür. Nedir bu harf met? Met harfi, yani uzatma harfi 3 tanedir. Buraya kadar gelmiştik. Malum ola ki, bilesin ki harf met 3'tür. Met harfleri. Met uzatmak demektir. Onlar harfler 3 tane diyor. Bunlar vav, ya, elif. Niye vav demiyorum? Bilerek vav diyorum. Çünkü vav dediğiniz zaman kalın olur. Halbuki kalın harfler içerisinde bu harf yok. Peki nasıl oldu da vav iken vav oldu? O da işte dışarıdan mı geliyor, içeriden mi geliyor? Bir şeyler oluyor. Harflerin sıfatlarını kaldırdınız mı harfi okuyamazsınız. Bu vav bir kere lindir. Yumuşak bir harftir. Rihvedir, müstefilattandır. O halde niye vav oluyor ki? İşte bu tabi tecvidi iyi bilmeyince, ilmini bilmeyince geriye sadece işitmek, duymak kalıyor ki o da yeterli olmuyor. Şimdi ne zaman oluyor bunlar? Met harfi oluyorlar. Mesela burada gösteriyorum ben. Burada vav, burada ya, burada elif var. Vav, vav, ya, elif. Ne zaman bunlar görev yapıyorlar? Sakin oldukları zaman. Vav'ın şartı sakin olacak. Kendinden önceki harf ötrel olacak. Ü diye okunur o zaman hemze diyor. Ya harfi de burada kendisinden önceki T derken bu harf ne oluyor? Esre. T de diye ya burada T harfini uzatıyor. T. Buradaki de nun harfini ne yapıyor? Elif uzatıyor. Na diğer. Kendisi sakin. Onun kendisinden önceki nun harekeli olunca na diye uzatıyor. U, T, na diye gerçekten güzel bir örnek verilmiş buraya. U, T, na. Bu kadar. Meddi tabilerde kesinlikle name, makam vesaire olmaz. Çünkü name A, A, I, I gibi seslerdir. Siz mesela U dediğiniz zaman tamam. I, I dediğiniz zaman olur. Meddi tabi 2, 3 elife çıkar. Daha fazla olabilir. Ti, na. I, T, na diyoruz. Bu şekilde okuyoruz. Şimdi Eğer ki uzatmalarda fazla uzatılacaksa işte bundan sonra vav, ya, elif harfinden sonra bir şey gelecek ki o uzatma sebebi olacak. Ona da sebebi met diyoruz. Ve daha sebebi met ikidir. Hemze sükun. Hemze hareketli olan elife derlerdi. Onu tasarrufta gördük. Aksal lisandan çıkıyordu. Yok, aksay halktan çıkıyordu. Boğazımızın bedene bitiştiği yerden okunduğu zaman hemze oluyordu. İşte o gelecek. Hangisinden sonra? Bu üç harften sonra veyahut da sükun gelecek. O zaman o mette artış olur. Birden fazla uzatabilirsiniz. Şimdi sükûnü de şunu uzatırız ama sükûnü de söylemiş oluruz. Sükûn diyoruz. Bunu uzatırız. Sükûn, işte bu sükûndür. Nunun orada burundan gelmesi sükûnü teşkil etmiş oluyor. Hem hemzeye hem de sebep met olarak mette sebep olan sükûnü de aynı yerde göstermiş olduk. Bu üç harften sonra ya hemze olacak ya da sükûn olacak. Sükûn harekesi harf demektir. Ama hemze harekesi olan elfedirler ama sükun demek yani harekesi olmayan harf demektir diyor zaten orada. Evet, şimdi tecvidin böyle tercümeleri var. Tamam olsun ama ne kadar tercümeye okursanız okuyunuz bu Karabaş tecvidin yerini tutmaz. Çünkü tercüme Türkçedir. Türkçenin neresini ezberleyeceksiniz ki? Yani şimdiye kadar tecvidin metnini kim ezberlemiş? Bir tane ezberleyen varsa telefon etsin. Şimdi görüşelim. Ama bu metin ezberlenir. Arkadaşlarımız ezberledi. Baştan sonuna kadar ezbere devam edecek. Çünkü siz Kur'an-ı Kerim'de tecvidle okuyacaksanız üç tane şart. Bir, bunu yazın. Aslında programı başlamadan önce elinizde bir defter, kalem bulunmasına fayda var. Ben sözümü bitirince kadar kalemi, defteri bulun ve yazın. Tecvidi anlamak için, tecvidli okumak için, uygulamak için bir. Evvela metin ezberlenecek. Bu ekranda gördüğünüz gibi. Bu şart. Ondan sonra metin anlaşılacak. Biraz önce de anlatmaya çalıştım. Sonra uygulanacak. Üçünü de bak burada gördük. Ne dedik? U, T, Na. İşte tecvid böyle gerçekleşir. Yoksa ezber olmadan anlat, sonra eve gidince kadar kafamızdan gider. Evet, şimdi bundan sonra Bab-ı Med TABİİ kim okuyordu arkadaşlar? Faruk oku bakalım.
Bab-ı Kaçan harfi med olup sebebi med olmasa o zaman meddi tabi'i olur.
Olur.
Misali tevvâbâ, ebedâ, dâhâ, elif, lâm, rânin, râsi ve hamimin hasi gibi. Ama bunun mertebesi bir elif miktarı med olunmaktır. Bir elif miktarı demek yani bir parmak kaldıracak kadar demektir.
Şimdi MED tabi ekrana gelsin inşallah. Orada da anlatırız. Meddi tabi'i. Tabii uzatma. Yani bundan daha aşağısı olmaz. Hani tabii bitki diyoruz ya, tabii, tabiat. Onun gibi tabii şey, ilavesi olmayan şey. Bu olmazsa artık olmaz demektir. Şimdi MED tabi diyor ki harf met olacak. Vav, ya, elif ama sevmetten hemze olmayacak. Sükun olmayacak. O zaman ona MED tabi denir. Ve orada örnekler vermiş. Misali diyor.
Tevvâbâ.
Tevvâba, Daha.
Evet.
Bunlar da derken da harfini elif uzatıyor. Ha harfini de elif uzatıyor. Ama sevmetten bir şey olmayınca tabi met oluyor. Bundan sonraki metler met tabiden sonra olacak, ilave edilecek metlerdir. Bundan sonra meddi muttasıl geliyor. Şimdi meddi tabiye bir ilave daha yaparsak meddi tabi de met bir el miktarı diyor. Bir el miktarı demek bir parmak kaldıracak kadar demek diyor. Bu elinizi böyle koyduğunuz zaman mesela şöyle kaldıracak kadar bir zaman diyor. Mesela ba, ha, belki de bilmiyorum 3 saniye mi tutuyor? Belki öyledir. Öyle bir zaman kapsıyor. Haydi haydi olsun da 5 saniye daha fazla olamaz. 5 saniye dediğim de doğru, işte doğru. Çünkü MED tabi'de şöyle bir durum var. Bir kere harf mahracından çıkıncaya kadar geçen bir zaman vardır. Onu da hesaba katmamız gerekiyor. Diyelim ki sin harfini uzatacağız. Sa diyoruz. Evet, bir telefon geliyormuş. Buyurun. Buyurun bakalım. Nereden geliyor? İsmini vermek istem.
Almanya'dan.
Ha, buyurun. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Hocam şimdi siz tecvidleri veriyorsunuz ama onları ben bazen çıkaramıyorum. Dediklerinizi, onları mesela o üç harfi biliyorum uzatmaları.
Ha.
Ama diğerlerini tam tamına çıkaramıyorum.
Hangileri çıkaramıyorsunuz?
Mahreçlerinden.
Çıkaramadıklarınız?
Saat.
Zat, ayın pek yapamıyorum.
Ha. Ha, daha önceki derslerimizi izlediyseniz ya da izlemediyseniz internete girin, orada bilgiler var.
Yok, çok izleyemedim. Bir de bugünkü okuduğunuz Araf suresindeki
Ha.
62'den başladınız. Ama burası bende doğru çıkmadı. Niye bu böyle oldu?
Ha, bazı Kur'an-ı Kerimlerde sayfalar, ayetler bir evvel bir sonra olabiliyor.
Ama hocam şöyle bak, sözünüzü kesmek istiyorum da o başlardaki harflerde oluyor.
52'den 58'e kadar okuduk. Ha.
Bu şeylerde olmuyor ama.
Bu elimizdeki Kur'an-ı Kerim'de böyle 58, 52, 58.
Mesela siz 62'den başladınız. 62'den 58'e kadar okudunuz.
Evet.
Ama benim Kur'an'da bu hiç tutmadı. Şüphelendim. Yoksa benim Kur'an mı baş?
İşte bazı Kur'an-ı Kerim'de sayfa tutmuyor. Onun için de
Sayfa değil. Bu sıra numarasını ben size diyorum. 62 mesela.
evet, 62 değil 52.
62'den başladınız.
52, 58.
Ama 62 yazdınız siz. Siz 62'den 68'e kadar yazdınız.
Yok. 52, 58.
Evet, 52'den 58 değildi işte. Öyle yazdınız. Yanlış yazmışsınız demek ki. Neyse artık oldu. Onu ben takip ediyordum da.
Evet.
Bir de onu dedim, bir de o arada onu sorayım dedim.
Siz evvelki verdiğimiz dersleri takip edin.
Oldu.
Orada harflerle ilgili bilgiler var. Seslendiriyoruz. Oradan faydalanırsınız.
Hocam bir de size ben bir şey sormak istiyorum. Gerçi bu dersin ait değil ya. Bu neyse şimdi o kalsın. O şeyinizi belki dağıtır. Oldu. İyi günler diliyorum.
Evet. Peki, teşekkür ettik. Peki arkadaşlar. Şimdi met tabi aslında iki eliftir. Ha, bu da nereden çıktı diyeceksiniz. Neden öyle? Bir elif zaten harfi mahracından çıkıncaya kadar geçen bir zaman var. Onu da hesaba katmamız gerekiyor. Bir de uzatması var. Diyelim ki sin harfi orada şey var mı bakayım? Tahtaya geleyim ben bir. Şimdi sin harfi. Bunu şöyle uzatacaksınız. Ha. Evvela sini mahracından çıkıncaya kadar geçen bir zamanı hesaplayacaksınız. Sonra da uzatmasını. Mesela sa, sa, s, bir. Bir de buradan yukarıya uzatıyorsun. 2. 1 artı 1 ne olur? 2 olur. Hani hava tahmin yaparken 15 derece ama hissedilecek sıcaklık bu kadar diyor ya, onun gibi işte bu da. Her ne kadar bir demişse de uygulamada bu 2'dir. Evet, bir telefon daha geliyor herhalde.
Buyurun Canan Hanım. Sivas'tan hoş geldiniz.
İyi günler hocam.
Sağ olun.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz de iyisiniz.
İnşallah hocam.
Sivas'a selamlar. Buyurun.
Hocam öncelikle Dost TV'nin bütün çalışanlarından Allah razı olsun.
Ben de öyle diyorum.
Hocam gerçekten yani Allah iki cihanda yüzlerini güldürsün. Çok memnunuz yani bu kanaldan. Doyamıyorum yani, kapatamıyorum, işlerimi yapamıyorum. Çok memnunuz yani, öncelikle onu dile getireyim.
Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun. Hocam ben de şu anda yeni Kur'an-ı Kerim'e geçtim. Daha önce de aramıştım. Öncelikle bir harf soracağım önce. Şimdi bu za'yı biz peltek za mı olarak söyleyeceğiz yoksa za mı diyeceğiz? Onu bir öğrenebilir miyim acaba?
Ha, za harfi değil mi? Za.
Evet hocam.
Ha, şimdi bir kere peltek diye bir şey yok. Onu bir unutacağız. O öyle bir söylenmiş.
Hı hı.
Devam edip gidiyor. Çünkü harfler peltek olmaz, insanlar peltek olur. Onu geçmişte ben söylemiştim.
Hı hı. Evet.
Hazreti Bilal radıyallahu anh Hazretleri peltekmişti. Eshedü diye okurmuştu.
Evet.
Eşhedü'yü. O tabii ki mazeret olduğu için onunki hata olmuyor. O nedenle bu olay gösteriyor ki harfler değil insanlar peltek olur.
Hmm.
Ama bu nasıl oldu da la, zel, sa harfine peltek dendi? Öyle gidiyor.
Evet.
Belki bir anlatımı kolaylaştırmak için söylenmiş. Ama neyse o bir tarafa. Şimdi za harfini okumak için daha önce bizim derslerimiz epey 4 aya yaklaştı. İlk derslerimizde biz mahraç okuduk, sıfat okuduk, tasih okuduk. Bunlara bakarsanız orada geniş anlatımı var ve uygulaması var. Ama şimdiden madem sordunuz, bu harf dilimizi ön dişlerden diyelim ki 1 santime yakın dışarıya çıkarmak suretiyle okuyabiliriz ve sesi za'dır.
Evet. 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 Hmm.
Za ile zat arasında çok yakınlık var.
Evet.
Birbirine benziyorlar ama işte maharet, fark, böyle yan yana gelen harfler ve birbirine benzeyen harfleri fark edebildiğimiz takdirde biz sahih Kur'an-ı Kerim okuruz. Yoksa bir harfi başka harfin içine katarsak o zaman olmaz.
Evet. Evet hocam. Hocam bir de bu met harflerini yani şu anda bize o kadar zor geliyor ki hani bunu yani nasıl kolaylaştırabiliriz?
Pekala.
Hani kitabı ya da CD'si yani çok zorlanıyoruz yani bunlar çok zor geliyor.
Yok, zor gelmeyecek. Yeni tecvide yeni başladık da izlemeye devam edin.
Hı hı. Evet.
Bu konularda, diğer konularda size yardımcı olmaya çalışacağız.
Çok sağ olun hocam.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Allah ilmimizi artırsın inşallah.
Sağ olun. Sağ olun.
Hayırlı günler. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Şimdi met tabi bu. Meddi muttasıl ekrana geliyor mu? Pekala. O gelinceye kadar okuyalım. Meddi muttasılı. Böyle ezberden eğer ki tecvide yeni başladık.
Böyle hatası mükemmel, taassür etmeden, sıkılmadan okumak isteniyorsa bu yol takip edilmeli. Ezberlenmeli. Siz de ezberiniz yapın. Ekran başında olanlara da tembih ediyorum. Buyurun. Metn-i muttasıl okuyalım.
Babı meddi muttasıl. Kaçan harfi metten sonra sebebi met hemze olup ikisi bir kelimede vaki olsa meddi muttasıl olur. Misali İzâ câe ulâike cî'e sû'e gibi.
Evet.
Meddi muttasılın meddi vaciptir. Müttefekun aleyh olduğu için müttefekun aleyh demek yani cemî kurra met ettiler, ala meratibihim kasır etmediler demektir.
Demek. Evet.
Ama bunun mertebesi kıraati Asım ve rivayeti Hafs üzere 4 elif miktarı met olunmaktır.
Bunun mertebesi. Ha, pekala. Vav meddi muttasıl. Bitişik uzatma demek. Hangi bitişik bunlar? Harfle, harfmetle vav ya elif, vav ya elifle sebebi aynı kelimede olsa buna bitişik uzatma denir. Ülaike'de görüldüğü gibi. Kaçan geçen demektir. Farsça bir ifadedir o. Met harfinden sonra sebebi met gelirse diyor. İşte geldi buraya. Ülaike derken lamı ne yapıyor? Elif uzatıyor. İ derken hemze var. Ülaike oldu meddi muttasıl. Bunun uzatılması vacip diyor. Vacibin uygulaması farz gibidir. Terk edilmez. Bunların tabii ben şimdi bu şeye tahtaya göstereceğim. Sürat bakımından uygulamaları da var. Bunu böyle olmasına bütün kurralar ittifak ettiler. Bunlar dört elif miktarı uzatılacak diyor burada. Pekala. Bunun en azı 2'dir. En fazlası 4'tür. Aşerede met sektiğiyle birlikte 5'e de ulaşır. Metni musa, mufasıl, metni muttasıl. Şimdi burada ekrana bir şöyle bakalım şeye, tahtaya. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de sürat vardır. Yani hızlı okunur, orta okunur, bir de ağır okuma şekilleri vardır. Bunun dışında sürat uygulaması yok. Okuduğumuz ya tertil olacak, tertil olacak. Ne demek? Çok ağır okuma. Ya tedvir olacak, o da orta okuma, ya da hadır olacak. Şimdi hadır okuma en süratlidir.
Hafızlar çalışmak için o daha ziyade tercih edilir. Namazda hadır caiz değildir. Namazda işte hadır okunur diyenler de var ama çoğunluk ulema buna katılmıyor. Çünkü tecvid kurallarını uygulayamıyorsunuz hadır okurken. Şimdi yani hadırdan da daha aşağı iniyor galiba teravih namazları. İlgilerin dikkatini çekiyor. Kesinlikle teravih hadırla olmaz. Metleri uygulayamıyorsunuz çünkü. Şimdi bu hadırda uygulama mesela bir örnek versem Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hafızlar böyle çalışırlar. İşte burada mesela burada ülaike diyeceğiz ki ülaike yeter. Çünkü bir an önce ezberlemesi lazım. Meddi muttasılda onun meddi 2'dir. Munfasıl da 1'dir. Efendim tedbirde meddi muttasıl 2, munfasıl 3. Tertilde meddi muttasıl ve munfasıl 4, 5 şeye kadar olabiliyor. O da aşerede dediğimiz gibi uygulama suratlara göre ayarlanıyor. Onu da söylemiş olduk. Bundan sonraki dersimizde buluşmak üzere. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerine olsun. Allah cümlenizden razı olsun efendim.